Arkadaşlar Slither.io oynuyoruz arkadaşlar. Daha fazla Slither.io videosu gelmesi istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Minecraft'ta Slither.io oynuyoruz arkadaşlar bugün. Server'ın açıklama kısmının server'ın IP'sini açıklama kısmında bulabilirsiniz arkadaşlar. Konuşamadım demin. Hemen şuradan oyuna girelim. Bu ne ya? Tamam, başladık. Abi her yediğinde geğiriyor. Oyun sesi fazla geliyor olabilir. Şuradan 3'ü alalım. Tamam abi. Bir sürü adam var. Şimdi nasıl kazanacağız bu oyunu? Şimdi bizim skorumuz burada çok fazla şimdi dedim demin. Kusura bakmayın o yüzden de. Abi biz bu adamları nasıl alacağız ya? Şurada küçükler falan geziniyor. Nasıl hız yapılıyor? O basılı tutarak. Oo aldık adamı. Mükemmel. Abi ne tarafta şu? Tamam, onu da yedik. Hop, o adamı da aldık. Mükemmel abi. Abi yemedik şunları. Ye. Of, mükemmel. Şimdi bizim skorumuz nerede yazıyor? 81. Skor nerede yazıyor abi ya? Şuradan şöyle hız yapalım. Hop, aldık mı? Aldık bu adamı da. Herkes alıyoruz abi. O adamı da aldık. Mükemmel. O üçüncüyüz. Mükemmel lan. Üçüncü olduk. Bu arada serverda da biraz lag var. Hop, o adamı da aldık. Birinci olma yolunda ilerliyoruz. Evet, ikinci de olduk. Çok iyi abi ya. Birinci olma yolunda ilerliyoruz da. Şöyle arada hız yapmak da gerekiyor. Tüh, abi öldük be. Abi çok iyiydi de öldük. İkinci olmuştuk, ne güzel. Hop, şu adamı alırsak çok iyi olur da alamıyoruz. Abi biz nasıl öldük? <coughs> Kusura bakmayın arkadaşlar, boğazım da gitti. Tamam. Çok iyi abi. Bir daha ikinci olabilecek miyiz? Abi hedefim birinci olmak.
Ve 5. olmuşuz hemen zaten. Demin de ikinci olduk. Beşinciyiz, mükemmel. Şimdi adam bulmamız lazım bizim. Şöyle ileri bakalım. Hop. Öldük. Sıkıntı yok. Bu ne ya? Tamam. Şimdi şu adamı almamız lazım bizim. Serverda da biraz lag var. Ama olsun abi, güzel ya. Böyle mini games yapmışlar. Hop. Adamın yemini çaldık ama öldük. Bir beleşe konalım dedim ama olmadı. Devam edelim. Bu arada arkadaşlar yeni texture pack çıkarttım. Şöyle Lord Pro Infinite Pack diye. Solflare Infinite Pack'e çok benziyor. Onu almış bize gösteriyor falan demeyin arkadaşlar. Infinite Pack'e ekledim. O yüzden Infinite Pack'e çok benziyor. Hemen devam edeyim. Gördüğünüz gibi yayı falan değiştirdim. Yayı değiştirdim. Oltayı değiştirdim. Bazı şeyleri daha değiştirdim. Böyle güzel bir texture pack oldu arkadaşlar. İsterseniz de paylaşırım bir dahaki videolarda. İleriki videolarda isterseniz yorumlara yazın. Paylaşırım. Beğenirseniz. Şunu da ye, tamam. Şimdi şu adamı alırsak lag oluyor ya. Şöyle adamın direkt önüne abi dönmedi la. Serverda da çok fazla lag var. Ya da bende lag var. Azıcık hız yaptık. Ama sıkıntı olmaz. Hop. Adam bize hiçbir şey bırakmadı abi. Azıcık bıraksan ölür müsün? Ben de güçleneyim az şurada. Az daha adamı öldürmemiz lazım bizim ya. Olmuyor böyle. Hop. Dönmedi. İkinci olduk da sonra olmuyor. Çok fazla lag var serverda. Şu adamı alırsak şöyle önüne geçip alamadık. Ve çok kötü oynuyorum arkadaşlar, kusura bakmayın. Daha server'ı yeni şey yaptım. Server'a yeni girdim. Daha önce hiç de oynamamıştım. Daha önce dediğim gibi hiç oynamadım. Videoda gördüm ben de. Abi bir yemleri buraya bırakmış gitmiş. Onun sayesinde 5. olduk. Çok iyi. Serverda da zaten az oynayan var. Abi nasıl değdik biz ona? Abi ne oluyor? Abi bir yere girdik ama. Abi burası neresi? Hub çek. Slash hub. Of. Sonra da girişi böyle bir yer. Şuradan Slither.io dedik. Tıkladık.
Ve hemen şuradan oyuna başladık. Tamam. Şimdi şöyle devam edelim. Hadi ya. Abi 5. olduk. 5. olduk. Şu adam ölseydi iyi olurdu da. Nasıl kestin? Abi. Abi adam öldü sandım ben. Ama saymam ki. Adam öldü sandım. İlerledim, öldüm. Ölmemiş adam. Ve tekrar 5. olduk. Zaten serverda da fazla... Adam birden önüme çıktı. Yok adam birden önümde spawnlandı adam ya. Serverda az kişi olduğundan da ilklere girmek çok kolay. Hop. Abi çok güzel lag oldu. Çok güzel lag oldu. Birinci miyiz? Birinciyiz abi, birinci olduk. Şu ileriden şöyle bir dönelim. Şunu yemek istiyorum. Birinci olduk. Çok iyi abi. Şunları ye ye ye. Tamam, yedik. Birinciyiz. Çok iyi. Sonunda birinci olma yerlerine kavuştuk arkadaşlar. Şöyle olduğumuz yerde dönelim. Çok fazla hata çıkmak istemiyorum. Birinciliği korumak istiyorum. Ve ikinci ile arkadaşlar aramızda 200 puan gibi bir fark var. Kaç? Aynen 100-200 gibi bir fark var birinci ile aramızda. Bir kişi içimize alabilir miyiz? Abi birinciyken öldük. Birinciyken öldük. Adamı içime almaya çalıştım da bu serverda bu lag varken kimseyi içimize alamayız. Şu adamı mesela almak istiyorum. Alamadım. Alamadım. Hop. Abi bu ne? Abi bu nasıl bir şey abi ya? Ama güzel server. Adamlar güzel yapmış. Sarıyor oynaması da. Abi adam içine almaya çalıştı da bizi aldı. İçine alamadı ama gene öldürdü bizi. Şu adamı almak istedim ama ben de alamadım. Ve video 8 dakika olmuş arkadaşlar. Yavaştan videoyu bitirelim. Birkaç dakika falan daha geçsin. Birkaç dakika geçsin, sonra videoyu bitiririz. Şuradan şöyle dön. Şöyle koş. Of, mükemmel. Büyük ihtimal bunları toplayınca birinciyiz. Hadi abi, ikinciyiz be. Birinci miyiz? Birinci ol, videoyu bitirmek istiyorum ama olamazsam da videoyu bitiririm. Yapacak bir şey yok.
Hop, son anda döndük. Son anda döndük. Şöyle önüne kır. Gel. Abi içimize alamadık adamı. Hala ikinciyiz ve birincinin puanı çok fazla. Yetişeceğimizi de zannetmiyorum. Öldüm zaten. Çok rahat da ilk 5'e giriliyor, ilk 3'e giriliyor. Hız yapabilseydik. Ama fazla da şunları yemediğimiz için hız yapamadık. Şurada biraz bırakmışlar. Tamam. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hemen kaçıncı, dördüncü olduk. Abi orada birini öldürdüler. Şunları da şöyle beleşe konalım. Tamam. Beleşe konarak üçüncü olduk. Şuradan şöyle hız yapalım derken öldük. Oynamak isterseniz oynayabilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi açıklama kısmında server'ın IP'si var. Çok güzel yapmış adamlar ama serverda da lag olmasa Slither.io oynamam. Bu serverda oynarım arkadaşlar. O kadar diyeyim ama dediğim gibi serverda lag var. Normalde de Slither.io'da lag var ama bu serverda daha az lag var Slither.io'dan. Aynen abi. Bana göre daha az lag var. Önüne kır, aldık. Aldık. İlk 3'e girdik mi? Üçüncüyüz. Şunları da yemedik gitti. Abi yemiyoruz. Şuradan dön. Abi gene yemedik. Yedik. Tamam. Şu adam. Abi ben geçtim adamın önüne. Adamın önüne ben geçtim. Geçtim. Ama ben öldüm. İleride de adamı alırsak şuradan bir beleşe konalım derken adamla kafa kafaya çarpışsaydık alabilirdik. Ama adam hız yaptı. Şu ileride yeşilliği alalım. Hop. Bu arada arkadaşlar ölünce de bırakacağım. Bitireceğim videoyu. Çünkü video kaç? 11 dakika olmuş. Intro falan 12 dakikayı bulur video. Şu ileride iki kişi kapışacak gibi abi. Hemen gidelim. Ve almış herhalde şu turunculu. Şuradan şöyle. Şöyle geçebilir miyiz? Alabilir miyiz şunu? Hop, alamadık. Alamadık abi. Bitirelim burada videoyu da. Güzel server arkadaşlar. Siz de gelip bu serverda oynayabilirsiniz. Açıklama kısmında dediğim gibi server'ın IP'si var. Videoya like, yorum atmayı da unutmayın. Kanala abone değilseniz aşağıdaki abone ol butonuna tıklayarak da kanala abone olabilirsiniz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın. Bilgisayar hata verdi. Bye bye.